Hizmet verdi.
5 dakika.
Lakin atam Alparslan tahta geçtiğinde ilk işin
Başladı mı?
Evet, okey mavi 5.
Arkadaşlar merhaba. Bugün okey masamıza konuk oldunuz.
<laughs> O kırmızı 5.
Rezil oldum.
<laughs> Çok tatlı ya.
Okey mi sandın? Ay.
Yazık.
Hiç güleceğim yok. <laughs> Bugün çok güldük ya. Gençlerin hepsi geldi de <laughs> mavi gelmedi.
Tüh anne tüh. Benim elim çok kötü arkadaşlar.
Rezil ettim şeyimizi, özür dilerim videomuzu.
Babamı çağıralım.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Ceren kulaklarından al saçını.
Ne? Baştan niye demiyor? <laughs> Benim kardeşim beni o kadar çok sever ki hiç haber vermez.
Hiç haber vermeden hiç.
<laughs> Asla.
Benim kardeşim de öyleydi var ya.
Hangisi?
Vallahi bütün benim kardeşlerim niye böyle bilmiyorum.
Hep böyle ansızın kötü için
Ya söyledim ya. Ya hiç
Sus kız.
söyledim.
söylemeseydim.
Tamam <laughs> yapmayacağım.
Öyle zannediyorduk ya işte.
Neyse biraz da ben çıkayım.
<laughs>
<laughs>
Arka taraf full İrem'in yıkamadığı bulaşıklar. Oraya bir zoom yapalım.
No, no, no.
Oraya bir zoom yapıyorum şöyle.
Ayıp, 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 ayıp.
Hayır.
Ayıp mı? <laughs> Ayıp mı? Mutfak senin mutfağın. Ayıp senin ayıbın.
Arkadaşlar kusura bakmayın, orayı blurlayacağız.
<laughs> Buradan
Blurlamayacağız asla. <laughs> Çünkü edit yapmayı bilmiyorum ve asla blurlamayacağız orayı, tamam mı?
zoomlayacağız.
Ve şu an baklava yiyorum.
Bugün bulaşık sırası Ceren'de olduğu için.
Orayı biz kapatacağız şopla.
Oo Ceren süper çıkıyor.
Güzel çıkamıyor.
Ha.
Saçım yansın.
Neyin yansın?
Evde çok kötü.
Bahadır hadi sene.
Baba!
Aa.
Baba!
Orti.
<laughs>
Dur de ben mi dizeyim sen taşları gel.
O nasıl bir cırlama?
Baba! Babamın taşları hala duruyor ya.
11, 11 daha kaç?
Anne gel Orti'nin şeylerini dizer misin lütfen?
Niye ben diziyorum ya?
E senin ortağın.
Arkadaşlar çay keyfi de yapıyoruz aynı
Bahadır orta Asya falan dizdim yani.
Şöyle yap şöyle.
Benim taşları da
zamanda.
Tamam be.
arada.
<laughs>
Ben falan değil de konuş.
Tüm kurtlara selam. <laughs>
<laughs> Tüm Asenalara ve yavru kurtlara. <laughs> Hiç
Ne oluyor?
Bütün renkler
alakamız yok.
Baba hoş geldin.
vardı. Mavi beş yok abi.
Ya ne yapıyorsun sen kendi kendine?
<laughs>
Senin ne amacın ne?
Çok gerginsiniz Bahadır Bey. Neden bu kadar gerginsiniz? Anı çekiyorum bizlere. İleride moruk olduğumuz zaman izleriz diye. <laughs> El nasıl baba? Okey var mı?
Ne kadar gençmiş babam diyeceksiniz bak.
Evet, saçları simsiyahmış.
Evet.
Bir tane beyaz yokmuş.
Filintalı zamanları.
<laughs> Dedenize bakın ne kadar genç.
Babamın bıyıkları sapsarıymış.
Dedenizle nasıl tanıştım he?
Annemi de göster, annemi de. Onun güzelliğine de şey yapalım.
<laughs> Süzülme kız.
Gözlerine, gözlerine zoom yap.
Gözlerinin şarkısını söylesene bize yine. <laughs>
Gözlerine ay
Hastayım, aşığım köz
Hastayım.
Aşıklarım
dellerine. <laughs> İrem çok sevdi, benim nefret ettiğim bir şarkıdır
Dersin kızlar, neşelen yerindeyse.
Evet doğru.
arkadaşlar.
Niye?
Baba el nasıl?
Çok dinledik. <laughs> Sen attın bu arada.
Tamam ben de attım, Ceren attım sana, hadi at.
Çok sevimsizsin ya.
Evet. Baba neden öyle diyorsun bana? <laughs> Baba beni çok üzüyorsun.
Çok sevimsiz. Kaydet.
Neyi kaydediyorum? Kaydediyorum zaten. Bana sevimsiz dedin diye kaydetmeyecek miyim? Kalbimi kırdın. <laughs> Çok mutsuzum.
O kurtuluş.
İrem biraz da sence kolum yoruldu.
Yeğenim bu odada canıyla boğuşuyor.
Sevimsiz.
Sizin muhafazanızı eylem ettiğimiz yeğenim.
Bahadır Bey kırıcı olmayalım lütfen. Bu arada arkadaki maydanozlar da köyümüzden geldi. <laughs>
<laughs> Niye köyümüzün reklamını yaptın şu anda?
Köyümüzün eski muhtarından. Elimiz kolumuz uzun. <laughs>
Sizin köyünüz mü?
Elimiz kolumuz o kadar uzun ki.
Bahadır'ın köyü orası, sizin köyünüz Cırcır.
Sözüm var. O da sen.
Kamera ne güzel elden ele dolaşıyor ya.
Hanedandan çaldığınız
Kamera elden ele.
Haydi kimde sıra?
Hadi İrem, hadi İrem.
İrem oyna.
Bir saniye.
Mars'tan mı geliyor taşlar?
Sen oyna İrem, sen oyna. Güzel bir şey at İremciğim, hadi bakalım.
Şöyle.
O sırada İrem'in beyni. <laughs>
Komik misiniz Ceren Hanım?
Evet. Evet.
Hiç komik değil.
3-5 kefere
Evet, elimizi sayalım. Evet, hala çok kötü.
bu kadar ucuz mu bu soylu kan? Özünün asaletini mi unuttun yoksa?
Canlı okey oynuyoruz ya. Çok efsane değil mi?
Efsane çok.
<laughs> Baba çok iyisin.
Bahadır ne atıyorsun sen oraya ya anne?
<laughs> Annemin güzelliğine zoom yapıyorum. <laughs> Güzelliğimin kaynağı. <laughs> İremciğim kamera sırası sende canım.
Alacağım.
Hadi annem.
Bir dakika canım. Çiğ.
Bu devlete de kim layık oldu?
Evet, ben olaya odaklanamamışım şu anda.
Annem gergin düşünmekte.
Ne izlediğimizi çeker misin televizyona? <laughs>
Evet, Diriliş Ertuğrul mu bu?
Yok ya.
Bu hangisi?
Büyük Selçuklu ya, nasıl bilmezsin?
Hadi ya, hadi. Evet, sıra babamda, bakıyor bakıyor atacak bir tane inşallah.
Sultan, Hacı Nizam-ı Mülk ve hazineden sorumlu emirimiz huzurunuza kabul bekler.
Ben bunu alırım. Şöyle alır mısın kamerayı?
Sakın sıfır yapma.
Tabii.
Açacağım da.
Bak bak bak, şov yapıyor.
Sıfır yapma da.
Şov yapıyor katülü. <laughs>
İrem bana da güzel bir şey bırak ya. Bitiyor mu kız?
Kaç açtın?
Ana.
Arkadaşlar İrem'in matematiği çok iyidir. <laughs>
Evet, matematik profesörüyüm.
Evet, ünlü siyasetçi, futbol yorumcusu.
Mat 1'i 5 kere aldım hayatımda. 5 kere mat 1 alınır mı ya?
Baba sen kaç kere mat bir aldın?
Kederiniz kederimizdir.
<laughs>
Bu vaziyette sizi meşgul etmek istemezdim.
Oo, küskün o, küskün.
Anne hadi bekliyorum.
33 ile açabiliyor muyum bunlar?
Hayır, açamazsın 33'le falan.
Ya bir bakın ya, bir dakika.
Açar.
Açamazsın 33'le.
Bak sonra 101 7 deme, say bakayım. 11 var bir de 21. Bir de 7 var.
Gereken vakit
28. Bir de 5 var.
33.
33. Yanında da 5 var.
Tamam aç.
Hadi aç bakalım.
Açılıyor mu öyle?
Açılıyor.
Evet.
Şöyle yani yanındaki 5 bu.
Ben hala geriden geliyorum.
Şöyle.
Kaç ya benim elim? 3.
Şöyle.
25, 28.
Ortaya nasıl el?
Açmıyor. Sıkıntılı.
Bir dakika. Oradan almak için buraya 12 mi koyacağız? Oraya.
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
12.
Oo, hepsi de var sende. Ha.
Yani 12.
Düşüyor. Değil mi? 5.
İşledin mi?
Hı hı.
Al bakalım.
Yüce değerler etrafında birleşen fertlerin saadet ve selametini temin etmek için
Kamera elden ele. Bekliyorum.
Tamam sen de attın.
Attın mı?
Aha.
herkesin uyup hürmet ettiği yüce dini muhafaza etmekten
Bana dönmüyor. Dönüyor mu?
Bana da dönmüyorsun Bahadır.
Dönüyor. Dönüyor, dönüyor.
Seni terk ettiler. Dün hiç açamadım diye gördün mü kızlar? Gene kaldın bana bak.
Babacığım.
Dün hiç açamadıydın ya hayatım. <laughs>
insanların hayatlarını artık
Ceren bu arada kamera harika.
aksine
Yani Canon 5X lens falan. Yenisini alacağım.
Ha açtı açtı 7.
Param olunca.
7.
Sayalım.
Oo, Bahadır Bey açıyor.
17.
13, 16, 19,
Açıyor şov.
17, 25.
27. Açtı.
Ağzındaki tavıra bakın. Açtım tavırı.
<laughs> İşte baba sayıyorum.
<laughs>
İşlikleri.
İşte
7 geldi. Mavi 7 geldi.
mavi yedi de geldi. Ali sevinçli.
Ha, efendim bir dakika.
Ortası açtı. Benim ortası saf.
<laughs> İnanmıyorum çocuğum.
Boş.
İrem kapatma el bitene kadar, olur mu?
Tamam. Arkadaşlar ben bitiyorum.
Hadi be ay.
Gerçekten mi?
Evet, şunu da şöyle bırakayım.
Gel kameraya bir beşlik. Kameraya bir beşlik. Bak ne?
Şimdi hanımlaştı
<laughs> Evet, elveda ediyoruz.
Kaç Bahadır saydın mı?
Herkes kendine dikkat etsin. Başka bir 101 turnuvasında görüşmek üzere.
Babacığım kameraya sallar mısın?
Baba beraber poz verebilir miyiz? Baba beraber poz verebilir miyiz lütfen?
Hadi baba el salla.
<laughs>
Görüşürüz be. Bir daha.
8 İrem benim.
Babamla veda edebilir miyim?